Terörle mücadele gerek yurt içinde gerekse yurt dışında yoğun bir şekilde devam ediyor. P K K'lar bir bir etkisiz hale getiriliyor. Doğu ve Güneydoğu'da Yıldırım operasyonları hayata geçirilmişti ve bir operasyon daha başlatıldı. Yıldırım dört operasyonu. Bu operasyon Tunceli'deki Munzur ve Kutu Deresi bölgesinde yapıldığını söyleyelim. Jandarma komando timleri, jandarma özel harekat, polis özel harekat ve güvenlik korucularından oluşan toplam bin altı personel bu operasyona katılıyor. altmış yedi operasyonel tim de bu operasyona destek verdiğini söyleyelim. Arazi arama tarama faaliyetleri hala devam ediyor. İnsansız hava araçları, silahlı hava araçları operasyon bölgesinde de sürekli keşif uçuşu yapıyor. Elde edilen görüntüler de an be an değerlendiriliyor ve anlık istihbarata göre gerek Sikorsky helikopterlerle gerekse F on altı savaş uçaklarıyla P K K mevzileri havaya uçuruluyor. Silah mevzi depoları havaya uçuruluyor. on üç Temmuz'da Yıldırım Cudi bir operasyonu başlamıştı. on dokuz Temmuz'da Yıldırım Cilo operasyonu, yirmi altı Temmuz'da Ağrı, Kars, Iğdır illeri kapsayan Yıldırım üç operasyonu başlamıştı. Bugün de Yıldırım dört operasyonu hayata geçirildi. Munzur ve Kutuderesi bölgesinde üst düzey P K K'ların o bölgede olduğu değerlendiriliyor ve P K K'ları ülke gündeminden tamamen ortadan kaldırmak için yapılan bu operasyonlar ve operasyonlar hava destekli olarak devam ettiğini söyleyelim ve takviye birlikler de bir anda sevk ediliyor. Sikorsky helikopterler, Atak helikopterler sürekli P K K mevzilerini havaya, havaya uçuruyor. Yıldırım operasyonları kapsamında şu ana kadar sekiz P K K'lı etkisiz hale getirildi. yirmi dört mağara, sığınak, depoda imha edildiğini söyleyelim ve bu mağaralar içerisinde çok sayıda patlayıcı maddeler bulunuyordu. Silahlar, bombalar, el yapım patlayıcılar bu mağaralarda tespit edildi ve onlar da güvenli bir şekilde imhası sağlandığını söyleyelim. Yine arazi yapısını çok iyi bilen güvenlik korucuları da bu operasyona destek veriyor. Patlayıcılara karşı duyarlı köpekler de bu operasyona destek verdiğini söyleyeyim. Onlar da toprağa gömülü vaziyetteki patlayıcı maddeleri koklayarak buluyorlar. Bu anlamda operasyon hava destekli olarak Munzur Kutudere bölgesinde aralıksız olarak devam ettiğini belirterek sözü tekrardan İstanbul'a bırakalım.